arkadaşlar i̇şte ben Görkem Bugün ilişki terörlerine Manita terörlerine bakıp inmeyeceğiz Çünkü neden? Çok komik olurlar Ben bunu video dışında da okumaya bayılıyorum Karşıma geldiği zaman tabi özel olarak açıp okumuyorum da Instagram hesabımı da sizlere bekliyorum Takip etmek isterseniz edebilirsiniz Görkem yo. Şimdi gelin başlayalım Evleneceğim adama tuzlu değil şekerli yaptım Adam benimle evlenecek daha fazla eziyete gerek yok Kadın burada şey demeye çalışmış galiba Hani zaten benimle evlenip eziyet çekecek Bari kahvesi şekerli olsun <laughs> Müsaitsen seninle hırkalarımızı giyip Serin serin gece çıkalım isterim Evet insanlar neden kış ayının gelmesini istiyor işte bu yüzden ile sivitlerini falan giyip Böyle gece yürüyüşünde yürüyecekler Ne kadar romantik Bu arada güzel bir aktivite tavsiye ederim Bir şey soracağım kızlar Çıplak ve yakışıklı erkek vücudu bana zerre çekici gelmiyor Ama bir erkek uzun vakit geçirip boşlandıktan sonra Dünyada ondan başka hiçbir erkek çekici gelmiyor Aha Diğer erkekler sanki tuzluk bardak falan gibi geliyor Sorun bende mi yoksa çoğunluk böyle mi Şimdi sosyal medya üzerinde çok fazla çıplak erkek vücudu gördüğün için Artık sana çekici gelmiyor Çünkü monotonlaşmış o Ama gerçekte birinden hoşlandığın zaman Diğer erkekler bardak Bak, çanak olarak görüyorsan bu bir hastalıktır. Biz halk dilinde bu hastalığa onetis hastalığı deriz. Onetis hastalığını çoğu insan bilmez. Çok moralimi bozdun. Gidip biraz ağlayacağım. Tamamdır canım. Allah kahretsin. Ya kıyamam gel koynumda ağla Erkek işteyken fotoğraf atıyor. Kız da diyor ki işte misin? Tablo çekiyorum tek elle de sana yazıyorum. Tamam hoşan kurusun yazacağım bekle. Buradaki hataları size hemen söylüyorum. Birincisi işin varken neden yazıyorsun? Önce bir işini hallet sen meşgul bir adamsın. Eğer işin varken kıza mesaj atıyorsan kızın ilgisi <laughs> Gittikçe düşebilir işte gördüğünüz gibi. Tamam hoşan kurusun yazacağım bekle. Cevabını alırsınız ve mesajınıza geç cevap alırsınız. Evlensek mi ne yapsak? Seni ne zaman görmek isteyeceğim belli olmuyor. Şuraya vuracağım bir tane ha. Alak. Ben anlattım ailemi gayet nezih ve medeni insanlar. Sen de bahsetsin ailenden Enes. Biz süre hırsızız. Süre sabıkası olmayan tek insan babam. Neyse ki iyi temiz bir kişi de olsa varmış ailede. Enes bravo babana. Babam profesyonel hırsız hiç yakalanmamış bu zamana kadar ondan sabıkası. <laughs> Allah kahretsin ya. Aşkım oldu mu? Oldu güzel kurgu. Bu tarz mesajlaşmaları inanmayın. Gerçek de olabilir ama %99,9'u kurgu oluyor. Yani bunları okuyup tribe girmeyin. Kocam arabayı geri geri park ederken koltuğu değil ensemi tutuyor. Onda on hareket bu arada gerçekten. Buradan erkek arkadaşını tebrik etmek <laughs> istiyorum. Hatta ben bunu ayakta alkışlarım. <laughs> Düşünce gücüyle gösterimi büyütebilir miyim? Büyütebilirsin tabii ki de. Biz de böyle yapıyoruz. Salak. <laughs> Beynimizin yetenekleri çok fazla. Ben sınırları zorlamak istiyorum. Kitapta okudum. Mutsuz vaka olarak bir beyin kanseri hastası düşünce gücüyle tümörü küçültmeyi başarmış. Ben de göğüslerime odaklansam büyütebilir miyim? Bu arkadaş çok fazla Stranger Things izlemiş ya da beyinsiz. Yani başka bir açıklaması olamaz. Hoşlandığınız biriyle buluştuğunuzda karşısına mı yoksa yanına mı oturacağınıza nasıl karar veriyorsunuz? Kucağına. Her rahatı. <laughs> Evet garson da geliyor. Ne vereyim abime? Peşete. 1 dakika öpüşmek 26 kalori aktarır. Bu demek oluyor ki 1 saat öpüşmek 1560 kalori. 1 saat boyunca koşmaktan 490 kalori. 3 kat daha fazla kalori yaktırır. Şimdi burada abaz erkekler hemen şey yazabilir. Kilo vermek isten kızlar diğer. Sizin ben kafanızı Beraber kilo verebilirdik. Aptal yazmış bu da. Bu arada bu yanlış bilgi tecrübelerimle sabit. <laughs> Koruyucu erkek çekiciliği. Elbise giysim geldi çok fena. Ne elbisesi? Mini elbise. Kızım yolda biri laf falan atar. Koruyamam döverler beni. <laughs> İşte gerçek erkek ya. Kızın hikayesini alev atmış. Kız da demiş ki saçımı yaktın ne yapıyorsun AQ? Allah kahretsin kanka yürü gidiyoruz ya yürü gidin ya Sen nerede okuyorsun? İkçü Çok yaşa yavrum nerede okuyordun? <laughs> Adam ondan onu nasıl anlamış ben onu da düşündüm İkçü İzmir Katip Çelebi Üniversitesi galiba Utbe okuyan imam gibisin bütün gözler üstünde Arkadaşlar benim biraz psikolojim bozuldu da Hala böyle insanların olması biraz garip geliyor bana yani bilmiyorum Diyecek bir şey bulamıyorum Güzelim ama değil mi? En güzelimsin Başka güzellerim de var yani Evet Evet orada evet diyecekti. Ciddi bir şey soracağım. İlişkisi olanlar her gün sevgilinizi günaydın iyi güzel yazıyor musunuz cidden? Yani büyük ihtimal yazıyorlar. İlişkisi olan insanlara sorduğunda %99,9'u evet yazıyoruz diyecek. İşin raconu bu. 4 yıl son 8 ay nişanlı bitti ama hayat devam ediyor. 1196 öğeyesi. 4 yılda o kadar fotoğraf mı biriktirdin? Neyse boşver sıradaki. Harika kokuyorsun. Büyüktür tüm iltifatlar. Parfümüm nasıl kokuyor? Bilmiyorum tadına bakmam lazım. Islandım mı çok? Çok ıslandım senin yağmurunda. Çok güzel hareketler bunlar. Bara bara cevap almak istesem mektup yazarım Akü. Ya bu tripleri de anlamıyorum ya. O kadar gününüz boş geçiyor ki. Yani böyle manitanızın cevap vermesini bekliyorsunuz. Ulan insanlar hiçbir mi işi gücü olamaz lan? Babaannesi ölmüş olabilir, cenazede olabilir, dersi olabilir, işi oluyor olabilir, duşta olabilir. Ya bir de şöyle bir detay var. Sürekli geç cevap veriyorsa bana müsaade. İnsanların işi olabilir. Karamelini hiç bırakmayayım diye otomatik vites araba parası için işimizin başındayız. Allah kahretsin hayale bak. O sırada araba tutkun olan erkekler. Biz manuelde de tutarız. Aga. Bugün bana iyi geçer Demedin, dün de dememiştin, sabah günaydın da demedin. Nasıl sevgiliyiz biz? Kübra tek bu cidden? iyi geceler. Kübra artık o eski sevgilin. Manita. Kaşların yay kirpiğin ok vurduğunu öldürürsün. Geçme mescit yakınından çok namazlar böldürürsün. Hayırlı cumalar beyim. Siktir, gitti Kim bu kaşar akül çıkar çabuk Annem o akül ne diyorsun iyi misin Arkadaşlar okumadan kurgu demeyin Okudum kurgu Ya Milis seni seviyorum diyorum Başladı yalan makinesi diyorsun amık Haklı Lan mesajlarda seni seviyorum denilir mi Denmez Ya hak ne oluyor manyak sana ok sapladım Ah kalbim fişiyu süper kahramanın geldi Şimdi kalbini tamir edeceğim Şlaps şlaps gırı furum. tamir edildi Yani milletle dala geçtikten sonraki olan ilişkim Galiba 11 yaş sevgili Birisi size müsait olamadım yazamadım ilgilenemedim Carcurt dediğinde inanıyor musunuz Ben hiç inanmıyorum yazmak isteyen seven özleyen iki eli kanda olsa da yazar bu gerçeği göz ardı edemiyorum maalesef Lastikler. Bunu diyen akşama kadar boş boş elinde telefonla Kafeden kafeye gezen insandır Özür dilerim yapamadım Olur da bir gün bir yerde karşılaşırsak kırgın bakma bana olur Zamanda tükülecek yüzü sevmiş olabilirim. Ama bu saatten sonra yüzüne bile bakmam. Merak etme. İşte böyle olacaksınız. Böyle. Böyle olmak zor olmamadı. İlişkiniz sizi mutlu etmiyorsa ne öğreneceksiniz. Her neyse bu kadar yeterli. Fazla okursak boku çıkar videonun. O yüzden tadında bırakalım. Umarım video beğenmişsinizdir. gibi Yandaki durum atkare. Önceki videolara gelebilir buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye. Ben de buradan spor'a kaçar.